Smeagol evine hoş geldiniz. Yeni video, yeni konu. Ne konuşacağız? Nazgul konuşacağız. Nazgul nedir? N101. Yani giriş dersi. Etimolojiye bakacağız, korkularını tadacağız, güçlerini göreceğiz, tarihteki tık ettikleri yerlere bakacağız. Nazgul, Sauron. Durum nedir? Efendi, uşak. Efendi, hizmetkar. Kara süvariler, fel sürücüleri, dokuzlar gibi bir durum. Bakacağız Nazgul. Dediğim gibi N101 daha bu giriş. Elflerin vardı, bu da Nazgul. Öyle. Olayımız budur. O zaman bence daha çok beklemeyelim de Tolkien evreninin karizmatik kötülerini, Yüzük Savaşı'nın karizmatik süvarilerini bir böyle nokta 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 atışı şeklinde bir öğrenelim, bir özetleyelim isterim. O zaman videoya başlayalım diyorum. Nazgul N101 başlıyor. İyi seyirler diyorum. Şimdi önce neye nokta koyduklarıyla girelim. Ünlerini nasıl kazandıklarını duyalım. Tabii ki Sauron'un hizmetkarları, Sauron Morgoth'un sıradan it ite it kuyruğuna diye bir laf vardır. Sıradan bir hiyerarşileri var bir kere ama nedir kartvizitleri? Gondor kral soyunu sekteye uğratan grup bu grup. Nazgul dediğinizde bu akla gelecek. Gondor kral soyunu sekteye uğratıyorlar. Elendil'den sonra Aragorn'a bir geçiş aslına bakarsınız. Tabi arada Isildur var, şu var, bu var. O ayrı ama bir anda bir koparıyorlar. Eärnur denen bir prensimiz var. Ve bu prensimiz taht bekliyor. Taç giymeyi bekliyor. Ve bu sırada bir Angmar yıkımına sebebiyet vererek kendisine nam salıyor ama bir o kadar da düşman ediniyor. Tahta geçtiğinde Cadı Kral diyor ki buyur diyor, bir duello yapalım. Teke tek bir kapışalım. Ak kara bir belli olsun diyor. Eärnur akıllılık ediyor, hayır diyor önce. Öyle bir şey olmayacak. Ancak bir süre geçiyor. Birkaç yıl, yıllar aradan akıyorlar, gidiyorlar. Minas Morgul'u yeniden inşa ediyor Cadı Kral ve teklifi tekrarlıyor. İlkinde kaçmıştın. Hadi bir kere daha söylüyorum. Efendilik bende, ağalık bende olsun diyor. Bir düelloya var mısın diyor. Eärnur artık kral.
Pozisyon sağlam, güç omuzlarda ve sırtta. Diyor ki kendine belki gurur, belki biraz fazla özgüvenle tamam diyor, kapışalım. Nerede? Minas Morgul'a davet ediliyor. O da çekinmeden kapılardan içeri giriyor. Sonuç, Eärnur'dan bir daha haber alınamıyor. Tahminimce kaybetmiş olduğunu varsayıyoruz. Bununla ilgili yorumlar var. Bir videomda da teorimi açıklamıştım. Bu durum neyi oluşturuyor? Yüzük Savaşlarına kadar binlerce yıl veya yüzlerce yıl kadar bir süreçte Vekil Harç çağı başlıyor. Onlar devamlı Gondor yönetiminde kalıyorlar ve Elendil soyundan bir tek Aragorn. Başta söylemek istediğim cümle bu idi. Sona doğru aklıma geldi. Elendil soyundan kalan Aragorn. Varis. Tahta geçiyor ama onu ne kim sağlıyor? O vekil harçları Nazgul. Yani Gondor krallar soyuna belli bir zaman dilimi için noktayı koyan arkadaşlar bu arkadaşlar. Şimdi yüzük tayfları yani Nazgul hakkındaki bir durumu değerlendirmek isterim. Nedir? Su korkusu var. Yüzme bilip bilmediklerini bilmiyorum. Aslında zaten fiziksel formları da öyle çok fazla uygun değil bu işe. O yüzden Brandywine nehrinde, o Brandybuck sandalına veya iskelesinde bir sıkıntı yaşıyorlar. Hobbitleri orada ele geçiremiyorlar. Birinci konu bu. Rivendell'in yanındaki o Brunien Kalesi'nin oradaki o nehir vukuatında da yine bir başarısızlık yaşıyorlar. Hatta binekleri kaybediyorlar. Zavallı at gidiyor orada. Bu durum çok net olarak Nazgul ve su bir arada olmuyor. Neden olduğuna bakmak gerektiğinde Christopher Tolkien'e soruyorlar doğal olarak. Ya neden, nasıl, niye, ne için diyorlar. Christopher'ın cevabı çok basit. Babam bu konuda hiçbir şey yazmamış, bilemiyorum diyor. Ancak diyor basit bir şekilde şöyle açıklayabiliriz diyor. Koyu bir Katolik eğitimi aldığı için diyor Orta Çağ Avrupa folkloründe o kutsal olmayan unholy creatures diyorlar. O kutsal olmayan yaratıklar vampir, kurt adam vesaire vesaire. Bunların suyla araları pek iyi değil. İşte o kutsal suyu döküyorsunuz, yamuluyor, kurşunun içine koyuyorsunuz, vuruyorsunuz öyle falan. Böyle yani o su kavramı olayın içine girdiği vakit bu kötü varlıklarda bir alerji başlıyor. Diyor ki belki oraya referanstır diyor. Ama tabii zayıf bir tez. Niye? Çünkü zaten o da o dakika cevap vermiş olmak için giriyor topa. Şimdi bunu biraz şöyle değerlendirebileceğimizi düşünüyorum. Genel olarak Orta Dünya'da sular Ulmo'dan sorulur. Bunu kabul ediyoruz tahminen. Ve Ulmo yanında Ainur dediğimiz o melek, benim adlandırdığım şekilde melek grubuyla beraber kiminle kapışıyor? Morgoth, kötülüğün, karanlığın gerçek lordu, Sauron'un üstası. Üstadla ustayı aynı anda söylemeye çalışınca böyle bir şey oldu ama önemli değil. Üstad veya usta.
Morgoth'u yenince Ainur çekiliyor. Biraz daha pasif bir rol alıyor ama bir kişi hariç. Kim? Ulmo. Ulmo kötülükle aktif bir mücadele içinde. Tabiri caizse tabii ki. Ve doğal olarak da Morgoth gittiyse de arkasında Sauron var. Sauron varsa kimler var? Hizmetkarları da orada. Şimdi hem filmde hem kitapta dediğim gibi özellikle filmde daha da abartılarak suyla ilgili sıkıntı yaşıyor bu grup. Okey. Niye? Sular Orta Dünya'da Ulmo'nun hakimiyetinde. Başka hiç kimse hiçbir şey yapamıyor bunda. Bu noktada da bence şöyle bir durum var. Ulmo'nun bütün gücüyle onlara ceza kesebileceği herhangi bir mecraya, alana girmek istemiyorlar. Ben bu su alerjisini buna bağlıyorum. Sonuçta karşınızdaki bir Ainu. Çok kuvvetli, mücadele edebileceğiniz bir varlık değil. Onunla bir çatışmaya girmek istemiyor Nazgul ve diyor ki görüşürüz. Belki bir sonraki round, belki başka bir zaman. Zaten bir deneme bineklerine mal oluyor. Bence su fobilerini bu şekilde açıklayabileceğimizi düşünüyorum. Evet, şimdi bir noktada da konuyu açmak istiyorum. 9 karakter. 9 karanlık karakter bir zamanlar. İnsanlar yüzüğün gücüyle bozuluyorlar. Farklı bir boyuta, bir böyle dünyayla ruhlar alemi arasında bir noktada sıkışıp kalıyorlar. Rahatsızlar. Niye? Yüzük onları bozuyor. Onları Sauron'a bağımlı hale getiriyor. Güce olan açlıkları çok acayip bir durumda ve doğal olarak kendilerini kaybediyorlar. Şimdi bu 9'dan sadece 2 tanesi belirli bir isimle çağrılıyor. Khamul ki arkada gördüğünüz arkadaş ve Cadı Kral. Şimdi Cadı Kral da bir lakap aslında, tabii o da bir isme sahip değil. Bu arada Khamul'un üzerine bir video hazırlamıştım. Belki ilerleyen zamanlarda bir video daha hazırlarım. Ancak bu noktada Cadı Kral'a tabii ki odaklanmak istiyorum. Çünkü biraz daha karizmatik konu olarak. Şimdi Cadı Kral'ın tabii Witch King dediğimiz vakit bayağı ciddi bir seyirci kitlesi veya hayran grubuna sahip. Ancak bu noktada belirtmek istediğim bir şey var. Tolkien hikayeyi yazdığında, notları aldığında bu Witch King yani Cadı Kral ifadesini sadece bir kez kullanıyor. O da 3. Çağ 1409. yılı anlatırken, bunu da Yüzüklerin Efendisi Appendix B'de görebiliyoruz. Bir kez geçiyor bu ifade. Daha sonrasında bu Witch King durumunu asla kullanmıyor Tolkien. Onun yerine başka isimlerle kendisine hitap ediyor. Buna sebep olarak da şu gösteriliyor. 3. Çağda Angmar'ı yöneten karakter büyüyle ilgilenen bir varlık ve çok kuvvetli, kuzeye oldukça ciddi hakimiyeti var. O yüzden de böyle bir isim koyma kanaat getiriyor. Ancak sonra ne oluyor, ne ediyor, niye vazgeçiyor onları bilemiyorum. O zaman ne yapıyoruz? Madem Witch King yani Cadı Kralı bir kez kullanabiliyoruz. Bakalım, izleyelim. Ekrana birazdan gelsin. Başka ne isimler vermiş Tolkien bu yarattığı karaktere? Cadı Kral'a verdiği diğer isimler Tolkien'in, daha doğrusu aslında belki bu isimler asıl da Cadı Kral bir alternatif olarak alınabilir ama Black Captain yani Kara Kaptan diyor. Lord of the Nazgul, Nazgulların Lord'u diyor. Wraith King yani Tayf Kral veya Hayalet Kral olarak da değiştirebilecek bir durum bu. High Nazgul. Tabii ki bu kadar çok yüksek elf varken yüksek bir Nazgul olması da çok garip bir durum değil. Ve Lord of Morgul yani Morgul Lord'u. Bu da bir önceki söylediğim Witch King isminin, Cadı Kral isminin nasıl geldiği teorisiyle ilgili iyi bir nokta bence. Şimdi bu noktada tabii Khamul'u da boş geçmeyelim. Ona da bir bakmakta fayda var aslına bakarsanız. Kendisi bir Easterling aslında. Shadow of the East yani doğunun gölgesi deniyor veya Black Easterling yani kara Easterling olarak geçiyor. Bu da kökeninin Rhûn civarlarından, Harad civarlarından olduğunu garantiliyor. Bazı iddialar da var bu Yüzüklerin Efendisi'nin açılış sekansında görülen karakterlerin aha bu Khamul'dü diyenler var ama bununla ilgili tabii ki elle tutulur bir durum yok. Şimdi tabii olarak Nazgul'ün de bir etimolojisi var. O ringwraith dediğimiz hikayenin bir etimolojisi var. Onu da bir hemen inceleyelim isterim. Hemen tablomuz gelsin bence. Nazgul hikayelik isim. Bunun karşılığını ringwraith yani yüzük tayfı olarak çevirebiliyoruz. Bu aslında kara lisandan gelen bir kelime. Ve bu kara lisandaki bu kelimeyi şu şekilde ayırıyoruz. Nazg dediğimizde o yüzük oluyor. Gul ifadesi de orada wraith yani hayalet veya tayf olarak ifade ettiğimiz noktada. Quenya'da bir ifadesi daha var. Daha az kullanılan bir ifade bu. Ulairi diyor elfler. Bu gruba bu noktada da selam olsun Doğu'nun gölgesi kabul ediyorum ve devam ediyorum. Evet, şu an Pelennor çayırlarına geçmenin tam zamanı çünkü Cadı Kralı paketleyeceğiz. Son Savaş, Yüzük Savaşları'nın son bölümünde Cadı Kral hikayeden ayrılıyor doğal olarak. Ve bu noktada hemen savaş alanındayız. Theoden'i pert etmek üzere Meriadoc'u sağa sola dağıtmış. En son artık karşısında Eowyn var. Eowyn ona bir cümle kullanıyor. Begun, fall, Dwimmerlaik.
Lord of the Carrion diyor. Bu neye denk geliyor? Yürü git buradan ağzını burnunu kırarım diyor. Bir on savaş ortamının bir coşma anı var. Tehdit sallıyor Eowyn. Ya tutarsa hani. Şimdi bu noktada ne demek istiyorum ama Dwimmerlaik dedikleri bir ifade var. Bu o eski İngilizceden geliyor. Tolkien'in o eski İngilizceden alıntılarından biri. Orada Gadwimer yani büyü. Lik de ceset anlamında. Büyü yapan ceset gibi bir şey. Bu da bu noktada Cadı Kral'ın niye Cadı Kral olduğunu, o 3. çağ civarında o Angmar'a hükmeden karakterin son hali olduğunu gösteriyor. Ki keza burada şöyle değerlendirilmesi gerekiyor. Bunlar tabii ki başlangıçtaki formlarını gün geçtikçe daha çok kaybedip daha böyle fiziksel yapıdan daha ruhani bir yapıya geçiyorlar. O yüzden de doğal olarak böyle bir cümle kullanıyor Eowyn diyorum ve son sekansa doğru hızla ilerliyorum. Şimdi kapanışa girmeden önce bu kara grubun, kara dokuzlunun başka isimlerini de araya sıkıştırmak istedim. O yüzden anonssuz bir girişteyiz. Çeşitli isimleri var. Fell sürücüleri deniyor. Fell Riders diye geçiyor. Black Wings yani kara kanatlar deniyor. Nine Riders, dokuz süvari. Black Riders, kara süvari. Shriekers diyorlar. Çığlık atanlar. Wraiths on Wings yani kanatlar üstünde hayaletler veya tayflar olarak geçiyor. Ve The Ringwraiths yani yüzük tayfları bu grubu anıldığı diğer isimler. Evet. Evet, Cadı Kralı'nın düşüşünü bir masaya yatıralım. Şimdi filmde çok havalı Eowyn kaskı atıyor. Ben erkek, I'm no man diyor. Erkek değilim, ağzını burnunu kırarım diyor. Saplıyor kılıcı, öldürüyor diye gidiyor Cadı Kral. Şimdi tabii hikayede de Eowyn öldürüyor. Kabul. Ayrı vaka. Ama nasıl ölüyor? Sonuçta Cadı Kral'ın doğal olarak belli büyülü güçleri var diğer dokuzlardaki diğer elemanlar gibi. Öyle kolay kolay bıçak, kalkan, kılıç filan vurarak öldüremiyorsunuz. Ancak ufak bir nokta var burada. Yani bir detay, nüans bir şey var ki Eowyn'in işini çok kolaylaştırıyor. Nedir bu da? Meriadoc Brandybuck. Elindeki küçük kılıçla, kısa kılıçla bacağının arkasından yaralayarak onun o üzerindeki koruma kalkanını, o kuvvetini sağlayan büyüyü bozuyor. Peki kılıç işlemiyor, bir şey işlemiyor. Nasıl oluyor bu iş? Bizim dört hobbit'in o Shire'da, eski ormanda Tom Bombadil'le karşılaştığı zaman Tom Bombadil bu arkadaşlara birer kılıç hediye ediyor. Bunlar Westernese kılıçları denen ve Barrow Downs denen bölgeden ismini alan Kılıçlar. Ve bunlar özel bir büyüyle, Arnor yeteneğiyle yapılıyorlar. Ve yüzük tayflarına karşı oldukça etkililer. Ve bu şekilde Meriadoc Cadı Kralı bacağından yaralarken aynı zamanda da onun üzerindeki o koruma büyüsünü de etkisiz hale getirmiş oluyor. Ve bu hamlesi Eowyn'e kitapta, romanda ciddi karizma katacak bir hamlenin belki de başlangıcı oluyor. Konunun kadın erkekle alakası yok. Konu Tom Bombadil. Tom Bombadil. Bir adamın şarkı söylemek kuvveti gücü olur mu ya? Albüm çıkarsa alırım diyorum ve kapanışa geçmemiz gerektiği fikrindeyim. Evet, Nazgul N101 burada sona eriyor. Umarım iyi vakit geçirmişsinizdir. Tabii bunun 2, 3'ü, 4'ü olacak. Nazgul de öyle bir videoluk konudan daha fazlası var. Ancak sıkmamak için nokta atışlarla bir videoda tamamlandı Smeagol'un evinde. Khamul ve Sauron'la beraber hepinize hoşça kalın diyelim. Bence hoşça kalın diyelim. Şimdi gece çekimi olduğu için iyi geceler desek gündüz seyrediyorsanız çok anlamsız kaçacak. O yüzden görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Smeagol's House ya da Smeagol'ın eviyle kalın. Bizimle kalın. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.